Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz pandeminin başlangıcı ve hilafetin kurul, kurul, kurulması ve kurulacağı tarihe kadar olacak olayları ve sonucunda ne kadar insanın ölebileceğini biiznillah bir görselle sizlerle paylaşmak istedik. Yani bu pandemi sürecinin başlangıcını da şeytan ve şeytana hizmet edenlerin eliyle o olması, terörün yine bunlar aracılığıyla olması, harp silahını kullanaraktan depremler, e, tsunamiler, yangınlar e, ve terör e, fabrikatörleri, işleyicileri, kullanıcıları tarafından e, yapılmaktadır. E, yani insanlığı pek bu yakın zaman içinde iyi bir şey beklemiyor. Kuraklık, açlık, sefalet, devletlerin yıkılışı e, tabiri caizse, insanların işsiz güçsüz kalması e, bu süreci buraya getirecek. En son e, bunlara sebep olan, yani insanlar, kafirler en son atom bombasını dahil kullanacaklar. Çünkü Allah'ın kulları Mehdi ve İsa Mesih gelecek ve bunlarla mücadele edecek. Ayrıca Allahü Teala Amerika Birleşik Devletleri fil görünümündedir haritası. Fil suresinde de belirttiği gibi bunları yenmiş ekinlere çevirecek. Nasıl çevirecek? altı yüz kilometre hızla hortum göndererek biiznillah. Bunlar gaybi bilgilerdir. Biiznillah sizinle paylaşıyoruz. Yani demek istediğim iki bin on dokuzun on birinci ayın üçü ile iki bin yirmi dört halifelik kurulana kadar yaklaşık beş yüz milyon insan hayatını kaybedebilir. Tüm bütün olayları, kargaşaları her şeyi içine katarsak e, dikkatli olmakta fayda var. E, Rabbim tüm Müslümanların ve insanlığın yar ve yardımcısı olsun. İnşallah başka hayırlı bir videoda görüşmek üzere.